Sosyal bilgiler, ülkeleri tanıyalım. Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde küresel bağlantılar ünitemizin ülkeleri tanıyalım konusunu işleyeceğiz sizlerle. Bu dersimizde neleri öğreneceğiz? Küresel bağlantı nedir? Dünya üzerindeki çeşitli ülkeler nelerdir? Bunlara bakacağız. Tabii ki bütün ülkelere bakamayız çocuklar. Bunlardan duyulmuş olan belli başlı birkaç tanesini seçtim sizler için. Onlara bakacağız. Öncelikle kıta ve okyanus kavramlarına bir bakalım sizlerle. Kıta, dünya üzerinde büyük kara parçaların oluşturduğu yedi kıta vardır. Bunlar Asya, Avrupa, Afrika, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Avustralya ve Antarktika kıtalarıdır çocuklar. E, okyanus, kıtalar arasındaki denizden büyük su kütlelerine denir. Dünya üzerinde de üç tane e, okyanus vardır. Bunların isimleri nelerdir? Büyük Okyanus, Hint Okyanusu ve Atlas Okyanusu'dur çocuklar. Biliyorsunuz dünyamızda gezip görülebilecek çok güzel yerler var. Buralara deniz yoluyla ulaşabildiğimiz gibi kara ve hava yoluyla da ulaşıp gezip görebiliriz. Her ülkede görülmesi gereken tarih ve kültürel zenginlikler var. Dünyamızda kıtalar ve okyanuslardan oluşmuştur çocuklar, söylediğimiz gibi. Yeryüzünü oluşturan büyük kara parçalarına kıta veya ana kara denir. E, dünya üzerinde yedi tane kıta bulunuyor dedik, söyledik. Ve üç tane de okyanusumuz var dedik çocuklar. Bazı ülkelerde o ülkeyle özdeşmiş ve görülmesi gereken yerler vardır. Bunlardan bazılarına bakacağız şimdi sizlerle birlikte. İnsanlar e, kıtalar üzerinde bulunan sınırları belli toprak parçaları üzerinde yaşarlar. Bir devletin egemenliği altında bulunan bu toprak parçalarına ülke denir. Dünya üzerinde irili ufaklı yüz doksan üç tane ülke vardır çocuklar. Bizim ülkemiz ise Asya ve Avrupa kıtaları üzerinde yer almaktadır. Hatta biliyorsunuz ki köprü geçişlerimiz ne yapıyor? Asya ve Avrupa kıtasına geçiş özelliği taşıyor. Tüm ülkeler farklı kültüre ve farklı dilleri vardır çocuklar. Şimdi ülkelerimizden Finlandiya ile başlayalım. Finlandiya umarım e, hepiniz duymuşsunuzdur çocuklar. Eğitimiyle çok önde olan bir ülke aynı zamanda. İdare şekli e, cumhuriyettir. Başkenti Helsinki. Önemli şehirleri Tampere, Espoo ve Turku. Dili Fince, dini Hristiyanlık, para birimi Euro ve Fin markasıdır çocuklar. Bayrağı görüyorsunuz bu şekilde ve dünya üzerindeki konumu. Başkent Helsinki'dir dedik çocuklar. E, resmi dili Fince ve aynı zamanda yüzde beş İsviçre'de kullanılıyor ve İsviçre'de resmi dilleri arasında. Renge eti halkın milli yemeği sayılıyor. E, İskandinavya Yarımadası'nda yer alan beş buçuk milyon nüfuslu bir Avrupa ülkesidir aynı zamanda. Fin kahvesi Türk kahvesi gibi pişirilip içiliyor çocuklar onlarda da. Finlandiya geleneksel kıyafetleri bir yelek, etek ve bir gömlek kombinasyonudur. Her üçü de birlikte giyiliyor. Finlandiya bir göller ve adalar ülkesidir. Ülke topraklarının yüzde onu sayıları altmış bini bulan göller kaplamıştır. Bunların en büyüğü Saimaa Gölü'dür çocuklar ve göller akarsu ve kanallarla birbirine bağlanmıştır. Evet, başkentini görüyoruz çocuklar. Helsinki görseli, Saimaa Gölü, Ren geyiği etiğinden bir görsel ve geleneksel kıyafetleri çocuklar görüyorsunuz erkek ve kadınlarda üzerlerinde renkleri ve şekilleri bu şekilde. Gelelim Fransa'ya çocuklar. Fransa'nın dünya üzerindeki konumu ve bayrağı. İdare şekli cumhuriyettir. Başkenti Paris. Önemli şehirleri Marsilya, Lyon ve Nantes'tir. Dili Fransızca çocuklar. Dini Hristiyanlık. Para birimi ise Euro'dur. Başkent Paris'tir demiştik. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları'nda yer alan Fransa bugün güçlü ekonomisiyle dünyanın sayılı ülke arasındadır çocuklar. Massif Central önemli dağlarıdır. İtalya sınırındaki Mont Blanc Avrupa'nın en yüksek yeridir. Ülkede iki yüz bine kadar e, yaklaşık Türk yaşıyor çocuklar. Manş Tüneli ile Fransa, İngiltere arasında demiryolu ve karayolu bağlantısı sağlanmıştır. En önemli limanları Le Havre ve Marsilya'dır. Fransa denilince akla ilk Eyfel Kulesi gelir. Hepinizi e, mutlaka televizyonlardan veya sosyal medyadan e, görmüşsünüzdür değil mi çocuklar? Eyfel Kulesi nerede yer alıyor? Paris'te yer alıyor. Fransız devriminin sembolüdür aynı zamanda. Ülkede Cannes Film Festivali gibi sanatsal etkinlikler de yapılıyor. Eyfel Kulesi'nin görseli. Cannes Film Festivali'nden bir görsel çocuklar. Bunu televizyonlarda görmüşsünüzdür mutlaka. Manş Tüneli'nden bir görsel ve Massif Central Dağı. Almanya. Almanya'nın dünya üzerindeki konumu bu şekilde çocuklar. Sınırlarında da bu, bu ülkeler var. Bayrağı da bu. İdare şekli cumhuriyettir. Başkenti Berlin. Önemli şehirleri Hamburg, Münih, Köln, Essen ve Frankfurt'tur çocuklar. Dili Almanca, dini Hristiyanlık, para birimi ise Euro'dur. Başkenti Berlin. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Sovyetler Birliği'nde yapılan reformlardan cesaretlenen Doğu Alman halkı demokratik reformların yapılması için gösterilere girişmiş ve bin dokuz yüz seksen dokuz Kasım'da çocuklar Berlin Duvarı'nı yıkmışlar. A B D'den sonra en gelişmiş sanayi ülkesidir. Dünyanın en büyük otomobil üreticilerindendir. Almanya dünyanın en büyük demir çelik üreticilerinden biridir aynı zamanda.
Hava ulaşımı da çok gelişmiştir. Frankfurt şehri Avrupa'nın en büyük havalimanına sahiptir. Türk nüfusunun en fazla olduğu ülkedir. Dünyanın üçüncü büyük kitap üreticisidir. Frankfurt şehrinde beş yüz yıldan beri her yıl kitap fuarı düzenlenir çocuklar. Futbolda dünyada ileri bir seviyeye ulaşmış olup üç defa Dünya Kupası'nı kazanmıştır. Türk nüfusunun en fazla olduğu ülkede demiştik çocuklar. E, genelde Türkler işçi göçüyle gitmişler ve oraya yerleşmişler çocuklar. Ve daha sonradan da yine göçler artmış ve Almanya'da birçok Türk yaşıyor şu an hala da. Başkentinden bir görsel çocuklar, Berlin fotoğrafı. Münih Olimpiyat Stadyumu. Futbolda önde geliyor demiştik. Kitap fuarından bir görsel çocuklar ve Frankfurt'tan bir görsel. İtalya, dünya üzerindeki konumu ve bayrağı bu şekilde çocuklar. İdare şekli Cumhuriyet, başkenti Roma, önemli şehirleri Napoli, Milano, Torino, Venedik ve Genova. Dili İtalyanca, dini Hristiyanlık, para birimi Euro ve Lira. Başkenti Roma'dır dedik çocuklar. İtalya Yarımadası'nın güneyinde Akdeniz'in en büyük adası olan Sicilya bulunur. Bu adada Avrupa'nın en yüksek yanardağı bulunur. Bunun adı da Etna'dır çocuklar. Avrupa'nın en çok pirinç üreten ülkesidir. Özellikle de Po Ovası'nda yapılan modern tarımla İtalya Avrupa ülkeleri arasında önemli bir yere sahiptir. Zeytinyağı üretiminde de dünya birincisidir aynı zamanda. İtalya dünyanın önde gelen sanayi ülkelerinden biridir. İtalyan mermerleri dünyaca ünlüdür. Turizmin önemli gelir kaynaklarındandır. Önemli şehirlerinden biri olan Venedik'te gondol gezileri yapılır. Her yıl karnavallar düzenlenir ve Paskalya Bayramı ise diğer önemli kutlamalarından biridir çocuklar. Paskalya Bayramı e, tüm Hristiyanlar tarafından kutlanır. Yaygın olarak kiliselerde düzenlenen ayinlerin dışında kutlandığı ülkeye göre değişik gelenekleri vardır. Bunun arasında en yaygını e, şahısların birbirine genellikle çikolatadan yapılan Paskalya tavşanı veya Paskalya yumurtası hediye etmesidir çocuklar. Bu Paskalya yumurtalarını e, boyuyorlar. Şimdi size onun görselini göstereceğim. E, Roma'dan bir görsel. Venedik. Paskalya Bayramı'nda e, boyadıkları yumurtalar çocuklar. Bu da yumurta örneği. Ve Etna Yanardağı. Hollanda, dünya üzerindeki konumu bu şekilde ve bayrağı böyle çocuklar. İdari şekli Meşruti Krallık, başkenti Amsterdam, önemli şehirleri Rotterdam, Groningen, Eindhoven, dili Hollandaca, dini Hristiyanlık, para birimi Euro ve Hollanda guldenidir çocuklar.
Başkenti Amsterdam'dır. Hollanda'ya Hollanda ya da Hollanda Krallığı adıyla da anılır çocuklar. Bir Avrupa ülkesidir aynı zamanda. Topraklarının yüzde yirmisi deniz seviyesinin altındadır. Bu yüzden Hollandalılar ülkeye Netherland, alçak ülke derler ve çok düz bir ülkedir, düzlük bir ülkedir. Dünya çiçek üretiminin yarıdan fazlasını gerçekleştirir. Dünyanın en önemli lale üreticilerinden biridir Hollanda. Süt, tereyağı ve peynir gibi hayvansal ürünlerin üretiminde A B ülkeleri içinde önemli yere sahiptir. Peynir onlar için o kadar önemliymiş ki geleneksel kıyafetleriyle peynir şenlikleri düzenliyorlarmış. Ve ülkede yel değirmenleri bisikletleriyle tanınıyor. Hollanda halkı sanata çok önem verilmiş. Ressamları dünya çapında tanınıyor çocuklar. Avrupa'nın en büyük limanlarından olan Rotterdam ve Amsterdam su yolu ağı ile Orta Avrupa içlerine kadar bağlanır. Amsterdam'dan bir görsel çocuklar. Lale Bahçesi'nden bir görsel. Yel Değirmeni Köyü ve e, Hollandalı Van Gogh çocuklar. Ünlü bir ressam. Mutlaka sizler de duymuşsunuzdur. Evet çocuklar, e, örnek ülkelerimiz bitti. Sizler de merak ettiğiniz diğer ülkeleri araştırabilirsiniz. Mısır, Japonya, Avusturya, daha birçok e, duyuldu, bilindik ülkelerimiz var. E, şimdi sizlerle birlikte bir tekrar yapalım. Başkentlerimizi tekrar edelim. Videoyu durdurup önce kendiniz söyleyip daha sonra da karşılaştırmasını yapabilirsiniz. Almanya'nın başkenti, evet, Berlin. Hollanda'nın başkenti Amsterdam. İtalya'nın başkenti Roma. Finlandiya'nın başkenti Helsinki. Fransa'nın başkenti Paris. Evet çocuklar, konumuz burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hazırlayan Yeşim Örnek, sınıf öğretmeni.